MotoeXplorer T V'den herkese merhaba. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Havalar güzel, motor sürmeye devam ediyoruz. Bu hafta sizlerle sohbet etmek için kayda girdim. Bu hafta ne konuşacağız? Bu motosikletlerin renklerinden konuşacağız. Her motosikletin kendine özel bir rengi var, her markanın. Bu renkler de bizi kendine bağlıyor. Akşam trafiğinde açtım kaydı ama gündüz çok sıcaktı. Kusura bakmayın. Serinlikte daha iyi. Evet, çevirmemiz de var. Akşam akşam güzel. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi ve varsa yorumlarınızı bekliyorum. MotoeXplorer T V'nin yeni bölümünden herkese tekrardan merhaba. Arkadaşlar bu hafta motosikletlerin kendilerine özel renklerinden bahsedeceğim. Senin rengin hangisi? Sen en çok hangi renge bağlanıyorsun? Biliyorsunuz her motorun, her markanın kendine özel bir rengi var. Honda'nın beyaz, K T M'nin turuncu, Kawasaki'nin yeşil, Ducati'nin kırmızı. Hani böyle renkler var. Suzuki'nin sarı. Bu renklerden en çok hangisine bağlanıyorsunuz? Bunlarla ilgili konuşalım. Benim rengim turuncu arkadaşlar. K T M turuncuyu gerçekten çok seviyorum. Çok alıştım. Herkesin bir seçtiği renk vardır eminim. Çünkü bağlanıyorsunuz arkadaşlar. Yani Honda kullanan Honda'yı çok seviyor. İşte Ducati kullanan Ducati'ye hayranlık duyuyor. K T M süren K T M'den vazgeçemiyor. Böyle durumlar yaşanıyor. Motosikletle özdeşleşmeniz çok önemli. Yani onunla bir bütün olmak. Bu arada Yamaha'nın da mavi biliyorsunuz. Çoğu motorları mavi çıkar. Bunlar güzel şeyler. Bir renge bağlanmamız. Çünkü o renge kendimize ait hissediyoruz. Motora ait hissediyoruz. Kendimizi de o renge göre şekillendiriyoruz. Benim gibi düşünen varsa yorumlarda yazsın. Yani bağlandığınız motosiklet var mı? Yoksa benim öyle şeylerim yok, benim öyle düşüncelerim yok mu diyorsunuz? Alırım sadece binerim mi diyorsunuz? Yani ben çevremde gördüğüm kadarıyla öyle olmuyor. Benim dediğim gibi oluyor. Yani çok farklı bir duygu. Ben biraz değişik düşünüyorum. Saçma da bulabilirsiniz. Yorumlara yazın arkadaşlar. Belki de saçmadır. Yani bilmiyorum. Ama ben inanıyorum yani herkes kendine bir renk seçiyor. Seçmeden önce bile almış olsa motoru, aldıktan sonra renginin o olduğuna karar veriyor. Bunlar güzel şeyler. Bağlanmak, onunla bir iletişim kurmak. Sana en uygun renk hangisi? Ona göre davranıyorsun. Hangisi ise. Yani ben turuncuyu seviyordum evet. Fakat şöyle diğer renkleri de seviyorum aslında.
Fakat motoru aldıktan sonra turuncuya bakış açınız değişiyor veya başka bir markanın rengi. Bazı markalara kendinizi sıcak hissedersiniz. Yani böyle motoru almaya gittiğinizde, baktığınızda onunla böyle orada e, oradaki iletişiminiz güçlü olur. Bazı markalarla ise hiç olmaz yani. Bakarsınız motor başkasına göre güzeldir. Size hiç çekici gelmeyebilir. O da işte oradaki renk sizin renginiz değil. Yani ona ısınamamanız bunlardan kaynaklı. İlk baktığınızda böyle içinizde kıpır kıpır bir şeyler oluşuyorsa o motor sizin motorunuz ve seçtiğiniz renk doğru. Tabii çoğu kullanıcı bu şekilde motor satın almıyor. Yani ya ülkedeki satılma durumlarına bakıyor, ikinci el piyasasına. Yani bu durumlar etkili oluyor genelde. Kimse gidip de istediği rengi seçmiyor. Ondan sonra motora alışamama durumları gibi şeyler oluyor. Sırf parası uygun diye mesela gidip bir motor alıyorlar. Sonra o motora uyum sağlayamıyor. Yani kişi de burada çok önemli. Motosiklete uyum sağlayabilmen gerekir. Kendini onunla bir bütün olarak hissetmen gerekir. Bunları yapamadığın zaman erkenden üç beş bin kilometrede motoru satışa çıkartıyorsun. Sonra neden satıyorsun diyorlar. Yani diyor ki alışamadım, olmadı, süremedim. Bunlar çok doğal şeyler. Çünkü o motosiklet senin rengin değil. Sana hitap etmiyor. Ben rengin de çok etkili olduğunu düşünüyorum. Sadece motor gücü vesaire, e, hani far tasarımı veya işte granaj tasarımı bunlar değil. Motorun üzerindeki renk, markanın rengi, imajı, bunlar da bir kişi için, bizler için önemli diye düşünüyorum. Yani burada anlatmak istediğim sadece Japon markalar veya iyi markalar değil. Başka markalarla da kendinizi iyi hissedebilirsiniz. Çin markalarıyla da iyi hissedebilirsiniz. Anlatmak istediğim o motorun üzerindeki renkler, tasarım, baktığınız zaman sizi iyi hissettirmesi, sizin onu hemen alıp kullanmak istemeniz, böyle o içinizdeki kıpır kıpır bir heyecan. Bu hangi motorda oluyorsa o motoru tercih edin. Japon, Avrupa, Çin fark etmez. Hangisi hoşunuza gidiyorsa diyeyim. Yani hoşunuza gitmekten aslında alışabilmek. Ben buna inanıyorum arkadaşlar. Benim gibi düşünenler varsa yorumlara yazsın. Düşünmeyenler de yazsın. Yorumlarınızı merak ediyorum. Her motorun kalıplaşmış bir rengi var. Her markanın. Deli gibi bir trafiğin içine girdim yine. Arkadaşlar.
Her zaman trafik. Bu hafta da motosikletlerin renklerinden bahsettim. Sizin renginiz hangisi? Hangi rengi seviyorsunuz? Hangisiyle aranızda bağ oluşuyor? Bunları da yorumlara bekliyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.